Olmayan bu sızma. Hı?
Kahve getirdim.
İskenderun'a zeytin kırmayı öğreten benim.
Spora başlamışsınız.
Sana kasıyordum. Evde tembel oturan kadınlara örneğim aslında. Bunu da tatlısını yapıyoruz.
Ortopedik engelliyim ama bedende değildir engel, kalptedir engel. Arzu Adalı Zeytincilik. Doyurucu tatlar. Paylaşıldıkça çoğalır.
Hep birlikte el ele. Hatay İskenderun Arzu Adalı Zeytincilik'ten herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün burada yeşil zeytin nasıl yapıldı, hatta yeşil zeytinden e, salata yapılacak. E, onun nasıl yapıldığı konusunda Pelin Hanım'dan bilgi alacağız. E, aynı şekilde Pelin Hanım'ın babası Fahrettin abiden de e, zeytincilik hakkında, zeytinyağı hakkında bilgi alacağız. Buradan şimdi içeri doğru geçiyoruz. Pelin Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Herkes beni Pelin diye tanır ama asıl adım benim adım Hayriye. Hayriye Kurtulan. Ee, Arsuz Derekuyu Köyü'nün yirmi bir yıllık evliyim. İki kızım var.
Allah bağışlasın.
Ee, burada babamla beraber çalışıyoruz. Annem, abilerim yardım ediyorlar. Arsuz Derekuyu Köyü, Adaköy'ü, o köyün ürünlerini satıyoruz. Daha çok zeytin, zeytinyağı, nar ekşisi, pul biber, e, domates salçası, biber salçası, bunlar hepsi el yapımı. E, sürk, yoğurt, köy yoğurdu yapıyoruz.
Patron içerisi sayılır mısınız?
E, patronumuz babam ama
Siz de patron içerisiniz. <laughs>
Patron yok burada, hepimiz işçi.
Fahrettin abi bir şey söyledim, duymadım.
Hepimiz işçi, patron yok.
eleme işlemi yapacağız. Önce buradan makineden geçireceğiz. Küçük büyük ayırıyoruz. Küçük büyük ayırdıktan sonra diğer makinamızda kırma işlemini gerçekleştireceğiz.
Burada makine sınıflandırma yapıyor. İşte en küçük zeytinler burada. Orta boy.
Ee, sonuncu çıkanları reçel yapıyoruz. Otellere, lokantalara bunun çekirdeğini ayıklıyoruz. O şekilde salata tarzında satışa sunuyoruz. En çok satılan zeytinimiz bu orta boy, topak halhalı cinsi. O en iri boy, seçmece. Bunu da tatlısını yapıyoruz.
Spor salonuna falan gitmeye gerek yok değil mi?
Hiç gerek yok. on kilodan az getiren olursa onlardan para almıyorum, ücret almıyorum. Kırıyorum, işlemini yapıp veriyorum öyle.
Yani o zaman evde tokmağa şuna buna gerek yok.
Gerek yok. E, zaten e, kırma işlemi elde kırmayla aynı, birebir yani.
Ya bu da
Bu şekil çekirdeğini çıkartıyoruz.
Önce tatlandırıyoruz. Tatlanma aşamasından sonra salata yapıyoruz. Salataya dönüştürüyoruz.
O tatlandırmadan biraz bahseder misiniz? Onu nasıl yapıyorsunuz?
Biz zeytinleri yıkayıp ondan sonra tuz ayarını yapıyoruz. Eski usul yapıyoruz. Yıllardır nenelerimizden gördüğümüz usul. Ayten abla olmazsa olmaz. Elim ayağımdır kendisi. Çok da değerlidir.
Hayriye Hanım da olmazsa olmaz.
Öyle mi? Aynı zamanda Ayten Hanım sosyal medyadan sorumlu değil mi?
Evet. Benim çekimlerimi o yapar. Tatlandıktan sonra salata yapıyoruz. Burada zahterimiz var. Kırmızı biberimiz. Zaten zahter olmazsa olmaz. Zeytinyağını babam yapıyor. Burada çekirdeksiz zeytinimiz var. Çekirdeği alınmış. Kırmızı biber. Hem tat verir hem güzellik. Görsel olarak. Burada zahterimiz. Bak zahterin e, inceliğine bakın. Ne kadar ince. Bunlar dağ zahteri.
Kendi yetiştiricisi falan değil değil mi?
Yok yok, ekmeği yok bizde zaten. Videoların en çok sevdiğim kısımlar bunlar. En çok sattığımız ürünlerden bir tanesi bu. Daha çok Ankara ve İstanbul'a satıyoruz bunu. Daha çok lokantalara, otellere satıyoruz.
Ama mis, mis gibi koktu.
Evet, çok güzel. Evet, burada el lezzeti var. Sevgimizi kattığımız için de her şey güzel oluyor. Bu zahterin, yani biz zahter diyoruz da kekik bir adı. Çok güzel bir koku var.
Doğalı zaten.
Buranın zeytinini çok övdüler. Övdükleri için geldim.
Ve Hatay'da birinci kalite bizim zeytinimiz.
Bu su sıcak mı soğuk mu?
Soğuk su.
Tuzlu su bu.
E tuzlu. Leblebi gibi ya, ben bunu leblebi niyetine yedim bunu. Doğal ürünlerden birisi zahter değil mi?
Evet.
Hı?
Yani bunu tüketenler hasta olmaz diyebilir miyiz?
Olmaz.
Tabii tabii.
Fahrettin abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, süper.
Çok güzel.
Zeytinyağını kendi e, özel soğuk sıkım makinem var. Kendim özel. Küçük bir fabrikam var. Ev ev tipi yani küçük. E, orada soğuk çekim yapıyorum. Ondan sonra burada gündüz topluyoruz onu. Akşam da çekiyoruz. Evin balkonunda. Ondan sonra da burada da sızma yapıyorum.
Şimdi soğuk sıkım derken bunu bilmeyenler var. Hatta ben de tam fazla bilmiyorum. Yani soğuk sıkım ne demek?
Hiç e, sıcaklık vermeden, soğuk olarak. Hiç sıcaklık vermeden.
Ya bu doğal demek değil mi o zaman?
Evet evet. Böyle yeşilden yeşil soğuk çekim yapıyoruz. Böyle çekiyoruz. Ondan sonra da burada bunu e, sızma yapıyorum.
E peki normalde sıcak su mu katılıyor yoksa sıcak mı katılıyor normalde?
Sıcakla e, karıştırılıyor. Yani tabii tabii bütün fabrikalar öyle yapıyor.
Yani o şekilde yapanlar da var diyorsunuz.
Niye? Yağ fazla çıksın daha e, şey e, adam kaliteyi düşünmüyor yani o zaman. Ama biz de kalite düşünüyoruz. Ege, İzmir tarafından öğrendim ben bunu. Aydın'dan bir firmadan öğrendim.
O zaman siz bu işin uzmanısınız değil mi?
Yıllardır yapıyorum. Bu sızma yani zeytinin daha şey oluyor, e, tortu alınmış oluyor. Yani bir yıl, yani altı ay beklerse ancak böyle olur. Doğal yolla, temiz pamukla sızma yapıyorum.
Bu işi sizden başka yapan var mı peki burada İskenderun'da ya da Arsuz'da?
Yok.
Yani o zaman siz bu işin tam uzmanısınız.
Vallahi ben de e, İzmir tarafına, fuarlara falan çok gidiyorum. Oradan öğrendim ben bu işleri. Yeşil zeytinden yağ çekiyorum. Bunlar yeşil zeytinin yağı. Siyah zeytinin yağı sarı olur, bu yeşil bak. Bu sızma olmayan, bu sızma. Bu süzülmemiş hali. Bunlar soğuk sıkım, erken hasattır. Bütün işlerimiz doğaldır.
Her şeyden önce siz doğalsınız, değil mi?
Biz de doğalız.
Aynen. Şimdi bunlar tenekelere doluyor.
Evet.
E, bu şekilde on litre mi bu?
on kilo.
on kilo.
He.
Şu an bunu Türkiye'nin her tarafına bu şekilde gönderebiliyorsunuz.
Tabii tabii.
Yarasın.
Sağ ol canım. Grip olduğum yeri içerim. Yorgun olduğum yeri içerim. Her gün yatmadan hemen hemen içiyorum yani. İskenderun'a zeytin kırmayı öğreten benim diyorum. Benden
Sadece zeytin kırmayı mı yoksa zeytin ye, yemeği de öğrettiniz mi?
yok, onu bilirler canım. Sağ ol.
Görüşmek üzere, memnun oldum.
Sağ ol canım, sağ ol.
Muhsine Hanım'ın yanından herkese selamlar. Burada Muhsine Hanım'ı tanımaya çalışacağız. Muhsine Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun siz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizi tanıyalım.
Hatay İskenderun ortopedik engelliyim, doğuştan engelliyim. Ama hayatı çok sevdiğim için hiçbir zaman evde oturmadım.
Siz engel tanımayansınız, doğru mu?
Teşekkür ederim, kesinlikle öyle.
Ben öyle gördüm sizi.
Çünkü ortopedik engelliyim ama bedende değildir engel, kalptedir engel. Ben hiçbir zaman hayata e, küsmedim, pes etmedim. Her zaman çalıştım, kendi ekmeğimi kazandım. İşimi çok severek yapıyorum. Türkiye'nin her yerine ürün yolluyoruz.
Evde tembel oturan kadınlara örneğim aslında.
İki üniversite okuyorum. Biri halkla ilişkiler, biri sosyal hizmetler. Çalışmayı çok seviyorum. Hayata tutunmayı çok seviyorum. Gülümsemeyi çok seviyorum. İnsanlara baktığımda e, hani bakıyorum böyle her şeyleri tam ama hayattan kopmuşlar. Ama ben hiçbir zaman öyle olmadım.
Ama gülmek de size yakışıyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Mesela zeytinyağını da erken hasat, soğuk sıkma ve sızma yapıyoruz. Nereye ürün yollarsak yollayalım, birinci kalite ürün yollamak istiyoruz. Çünkü onlar para veriyorlar, hakkıyla yesinler. Biz de helal para kazanalım. Salamura şeklinde yolluyoruz, tatlanmış, yemeğe hazır. Sadece müşterim çıkaracak, birazcık suyda beklettikten sonra masasına koyabilir.
Hayata olumlu bakışınızı zeytinyağına mı borçlusunuz?
Evet, doğal yaşam. Hayat her şekilde yaşamaya değer çünkü.
Hayata çok olumlu bakışınızı gördüm. O yüzden de e, sizi çekmeden Adana'ya gitmek istemedim.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki gelmişiz. Yani sapasağlam olan ama engelli olan kişilere kesinlikle güzel bir örneksiniz.
Kesinlikle iyi ki geldiniz. Her zaman bekleriz. Çok teşekkür ederim.
Bahçemizden sofranıza derken dalga geçmiyorduk.
Gerekirse apartmanınıza kadar bırakırım, aşağıya kadar, olur mu? Rica ederim, ne demek, iyi akşamlar. Arzu Adalı Zeytincilik, bahçemizden sofranıza, üreten kadın.
Emekçi, güçlü kadınlar.
Muhsine Hanım, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum sizi ağırlamaktan.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda, bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Burada Muhsine Hanım'ı tanımaya çalışacağız.
Doyurucu tatlar.
Paylaşıldıkça çoğalır. Hep.
Hep birlikte.
Hep birlikte el ele. <laughs>